Bu arada Nurettin amcanın meşhur kutusu da açılmamıştı. Dedem çok uğraştı ama kaptan amca bir türlü müsaade etmedi. O kutuda ne olduğunu hepimiz merak etmeye başlamıştık. Kurbanlık dana bu sefer kaçmadı. Ama kaçsaydı daha iyiydi. Çünkü çok büyük bir paylaşma sorunu çıkmıştı.
Ben niye en etsiz kısımları alıyorum Kadir Bey?
Çünkü siz en son giren ortaksınız Ersan Bey. Bir atasözümüz der ki sona kalan dona kalır.
E ben son kalmadım halde bana hep kemik düştü.
Bana da en kötü yerlere düştü Kadir abi. Nedense Bahriye teyzeyle Kudret amcaya kurbanın en iyi yerlere gitti.
Tamamen tesadüf.
Alın bunları bana doğru düz kontrfile kısmından verin.
Şu yaptığınıza bakın Ersan Bey. Çok ayıp. Kurbanlık hayvanın orasına burasına laf etmeyin. Bu hayvanın her tarafı bir.
Tamam o zaman değişelim paylarımızı.
Olmaz. Bizimki kavrulmaya başlandı bile.
Zühtü Bey'e neresini ayırdın? En etli yerlerin değil mi?
Evet. Çünkü Zühtü Bey ilk ortaklardan.
E biz ortak olmasaydık kurbanı alamayacaktın Kadir abi. Bu mu adalet?
Ben eve bir tepsi dolusu yağ ve kemikle dönemem Kadir Bey. Adil bir paylaşım istiyorum.
Ersan Bey haklı Kadir abi.
Her şey gayet adil. Daha fazla adalet istiyorsanız buyurun Adliye Sarayı'na gidin.
Hiç komik değilsiniz Kadir Bey.
Ben de komiklik olsun diye söylemedim Ersan Bey.
Ben o kırmızı etleri, kontrfileleri, biftekleri almadan şuradan şuraya gitmem.
E ben de.
Ben de.
Neyin kavgasını ediyorsunuz ha buraya?
Et beğenmiyorlar kaptan. Halbuki en güzel yerleri bunlara verdim.
Tabii tabii.
Ula bu yaptığınız çok ayıptı ha. Fakir fukaraya dağıtacağınız eti oturup kendiniz mi yiyeceksiniz?
Uy. Ulan siz ha bu etleri yoksa buzluğa koyup da sonradan parça parça çıkarıyor yemeği mi düşünüyorsunuz he?
Ee, yok canım.
E o zaman ne fark eder? Orası olmuş, burası olmuş. He? Siz ha böyle bir lokma yiyeceksiniz ondan. Ondan kalanını da fakir fukaraya dağıtacaksınız da. Yoksa siz kurban kesmenin manasını unuttunuz mu he?
Haklısınız kaptan amca.
Kurban kesi de bütün etlerini oturup yemek çok günahtır. Bu bayram niçin vardı? Et yemeyen insanlar senede bir defa olsun bir et yesinler diye. Öyle değil mi? İnsanlar birbirleriyle yardımlaşsınlar diye. Anlaşıldı mı?
Ee, Rafi hadi gel biz bunları dağıtalım kardeşim.
Ee, ben de şunları dağıtayım.
Ha böyle.
Ben de kapıyı açayım.
Aç bakalım haydi.
Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Aferin.
Kolay gelsin.
Haydi güle güle.
Dikkatli ol. Ha.
Babaannemin en dayanamadığı şey kavrulmuş kurban etidir. Her bayram çok yememek için kendini tutmaya çalışır ama bir türlü başaramaz.
Bahriye yine kaptırdın kendini ya. Bırak yeter.
Ay, daha bir şey yemedim Kudret. Daha bir tabak bile olmadı.
Bak Bahriye, yine mide fesatı geçirirsen karışmam ona göre.
Daha önce ne zaman geçirmişim sanki?
Hadi kalk. Hadi kalk Zühtü Beylere gidiyoruz.
Tamam tamam tamam.
E, subhanallah.
Geçen bayram yaşanan ziyaret krizi bu bayram yaşanmadı. Dedem küçük olduğunu kabul ederek Zühtü Beylere ziyarete gitmeye karar verdi.
Kaptan sen de bizimle gel. Ne de olsa Zühtü Beylerin yalısında misafir kalıyorsun.
Kim? Ben mi? Ben hiçbir yere gitmiyorum. Ben bir kere Zühtü Bey'den daha büyüğüm.
Hepsi mi böyle bunların?
<clears throat> E, tamam baba tamam. Kaptan gelmese de olur. Hem misafirliğe misafir götürmek olmaz ki şimdi. <laughs>
Evet Nurettin Bey, siz evde oturun. Gelen olursa buyur edersiniz.
Ederim tabii.
Tövbe yarabbim ya.
Zühtü Bey'e söyleyin, ziyaretime gelsin. Bekliyorum ha buraya.
Hiç söyleyemeyiz efendim. Zaten adam bu konularda takıntılı.
Tabii tabii. Babam bu konuda hiç takıntılı değildir.
Ne aldın Zühtü Beylere?
Bir şey almadım baba.
Eli boş mu gideceğiz?
Aa, geçen bayramda Mangan Nuri'lerin getirdiği çikolata vardı ya Hülya, onu götürürüz.
Kadir, o bayatlamıştır.
Niye hala dolapta o zaman?
Çünkü Mangal Nuri ile karısı gelirlerse onlara ikram edeceğim. Geçen bayram beni sinir ettiler.
Şu eve gelip mangal yapan değil mi o?
Evet, yine gelirlerse kesinlikle müsaade etmiyoruz Kadir. Hatta bu bayram önce biz gidelim ki onlar bize gelmesinler, tamam mı?
Tamam Hülya tamam. Zaten bütün arkadaşlarımdan rahatsız olursun.
Hadi git bir kutu bir şal gel de öyle gidelim.
Gerek yok baba. Zühtü Beyler yabancı sayılmaz.
Yabancılara mı çikolata alınır? Asıl tanıdıklara alınır.
Ceren, hadi kızım gidiyoruz.
E buradayım zaten anne.
Kudretciğim, bir iki saat sonra gitsek olur mu?
Olmaz Bahriye. Ben sana az ye dedim ben. Az ye dedim ben, az.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Merhabalar.
Evet. Ee, size nasıl yardımcı olabilirim?
Şunu şöyle bir tutarak. Sen kimsin bey amca?
Ben uzak yol birinci kaptanı Nurettin Civelek. Sizin esameniz nedir?
Esame ne ya?
Ay ismini soruyor Nuri. Deden de derdi ya ara sıra.
Ha, siz şu Kadir'in bahsedip durduğu ev sahibi değil misiniz? Hani Osmanlılardan.
Ne Osmanlısı? Osmanlı'ya benzer bir halim mi var benim?
<laughs> Neyse fazla uzatmayalım. Eşimin de belirttiği gibi benim adım Nuri. Ama arkadaşlar bana Mangal Nuri derler.
Hmm, niçin öyle dedikleri belli oluyor.
Hülyalar yok mu?
Yok.
Nereye gittiler?
Bayram ziyaretine gittiler.
Kadir dana kesmiş, doğru mu ha?
Evet, doğru.
İyi Şengül, sen şu etleri çıkar. Ben de balkonda mangalı yakacağım, tamam mı?
Ay bekleseydik Nuri, ayıp olur.
Ya uzatmayalım istersen. Niye ayıp olsun ki? Kadir benim on senelik mangal arkadaşım.
Bir saniye, bir saniye. Siz mangal yapmaya mı geldiniz ha buraya?
E Kurban Bayramı'nda başka ne yapılır bey amca? <laughs>
Ben şu etlere bakayım bir.
Şöyle iyilerinden çıkar. Torbada tokmak da var, biraz döver inceltirsin.
<laughs> İyi hadi bari. Hem etler de pişmiş olur. Onlara da çok güzel sürpriz olur.
Şişleri aldın mı şişleri? Biraz da şiş yapalım ha.
Bir saniye, bir saniye.
Allah Allah. Ya bunlar karı koca organize mangal ekibi ya.
Nurettin amcanın Mangal Nuri amcayı durdurması çok zordu. Çünkü o kahvaltıda bile mangal yakan bir adamdı.
Allah Allah. Allah Allah. Ne kadar yüzsüz insanlardı bunlar he. Ula ben şimdi bizimkilere ne diyeceğim? He.
Oh, çıtır çıtır yanıyor vallahi.
Uy. Ula evin içinde mi yapacaksınız mangalı?
Vallahi bu soğukta dışarıda ancak kutup ayıları mangal yapar bey amca. <laughs>
Evde mangal olur mu ula? Zehirlenir ha buraya.
Bir şey olmaz. Ben hep evde yaparım bu mangalı. Kor haline geldi miydi duman muman çıkmaz bu aletten. Yalnız sana zahmet şu camı bir açıver be.
Tövbe estağfurullah.
Aslında evde çok güzel bir mangalım var benim. Böyle bacalı macalı ama onu öyle her yere çıkarmıyorum. Şengül, şu etleri getir bakayım.
Geldim geldim.
Sen şu yalıya çıkan kaptan mısın yoksa ha?
He ne olacaktı?
Nasıl yaptın? Kafan mı güzeldi ha?
Kafam güzel değildi. Kahvaltıdan beri bir şey içmemiştim.
Oo, anlaşacağız seninle desene. <laughs>
Etler de geldi.
Ha.
Ay Nuri, karnım o kadar çok acıktı ki.
Ver bakayım şunları ver.
Al.
Oo.
Oh. Oh oh.
Uy. Ula kapıya siz bakın. Ben yukarıda uyuyorum. Hiçbir şeyden haberim yok. Anlaşıldı mı? Tamam mı?
Allah Allah, gören de adam kesiyoruz sanır ya.
Kaptan gene uyudu galiba.
İçeride bir koku var.
Sahi et kokusu var ya.
Sürpriz!
Oo, hoş geldiniz ya. Nerelerdesiniz siz ya?
Mangal Nuri.
Hallederiz Kadir.
Nuri, Mangal Nuri.
Tabii ya.
Asıl sen hoş geldin Nuri.
Koçum benim ya.
Nuri bu ne ya?
Bana pişirdiğini kestiğini duydum.
Kurban Bayramı'nda annemin sinirleri bir türlü durulmuyordu. Kadıncağızın istediği hiçbir şey olmuyordu. Ama istemediği her şey oluyordu.
Kadir, derhal şu mangalı söndürtür müsün? Burası piknik yeri mi ya?
Hulya hayatım, onun adı Mangan Nuri. Söndürden anlamaz ki o.
Ay ne demek anlamaz ya? Evin içinde mangal mı yapılır?
O kadar saklamaya çalıştım dana kestiğimizi ama duymuş işte bir yerlerden, ne yapayım?
İnanmıyorum ya. Bütün arkadaşların da senin gibi fırsatçı.
Bravo Hulya, bravo. Allem ettin, kallem ettin, yine beni suçlu çıkarmayı becerdin. Ya ben evde olsam izin verir miydim? Ama şimdi yanmış mangala da su dökmek olmaz yani.
Ay çıldıracağım ya Kadir, çıldıracağım. Şu mutfağın haline bak. Karısı da kendi gibi üşütük. Kadın kendi mutfağında da mı böyle acaba?
Ay hadi Hülya'cığım etler soğuyor. Bırak gel hadi sonra toplarsın.
E, geliyorum hayatım, siz devam edin.
Aa hadi çabuk olun ama.
İnanamıyorum ya, bir de toplarsın diyor ya. Toplarız falan da demiyor.
Ne kadar samimi insanlar değil mi Hulya?
Buna samimi değil, yüzsüz denir Kadir. Ya nereden buluyorsun böyle arkadaşları anlamıyorum.
Yo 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 öyle deme Hulya. Nuri'nin bende çok emeği vardır.
Ne yaptı? Eliyle et mi yedirdi sana?
Ulan Nuri. Ulan Nuri.
Mangalda en önemli şey kömürdür yenge. Bazılarının enerjisi düşük olur, bazıları da çok harlı yanar. Yani doğru kömürü bulmadın mıydı bu iş olmaz. <laughs>
Bitmedi mi ya? Artık söndürsek şunu.
Ay yiyin ayol, daha çok var.
Bana da koy kızım.
Tamam.
Bahriye.
Kalsın kalsın ben sonra.
Ben artık et görmek istemiyorum.
Dur sana biber kızartayım o zaman.
İstemem, sağ olun.
Gel kızım gel. Biz kapıları kapatalım yukarıdaki. Şimdi her yer kokacak.
Mis gibi kokuyor ama değil mi yenge? Mangalı mangal yapan kokusudur.
Haklısın vallahi. Ben de çok acıkmışım. Yenge bana da versene, ben de yiyeyim. <laughs> Eyvallah. Teşekkür ederim. Ee, nasılsın kardeşim? Anlat bakalım ya.
Ben sana bozuğum ha Kadir. Dana kestiğini şuradan buradan duyuyoruz.
Aşk olsun Mangal Nuri. Ben de tam seni arayacaktım. <laughs>
Ah, ben bakarım.
Bizimkiler Mangal Nuri amcanın mangalıyla daha önceden tanışıktı. Ama Zühtü amca ile Afife teyze ilk defa tanışacaktı.
Aa, hoş geldiniz Afife Hanım.
Merhabalar.
Ay hoş geldiniz Zühtü Bey.
Ya niye hepiniz çekildiniz ya? Gelsenize sofraya.
Siz devam edin, biz tokuz.
Kim bunlar? Bu mangal ne böyle?
Efendim onlar kurban etini bağışladığımız fakirler.
Bu şekilde bağışlandığını da ilk defa görüyorum.
Efendim olay şöyle, sadece eti bağışlamakla iş bitmiyor. Onu pişirecek ve yiyecek ortamı da sağlamak lazım.
Ya.
Ya öyle fakirler ki baksanıza evlerinde ocak bile yok zavallılar.
Kadir, pazartesi gidelim de bir imza atıver bana. Arabayı yenileyeceğim de banka kefil istiyor.
Dilini eşek arısı soksun inşallah.
Acaba bizi kandırdı mı fakiriz diye?
Öyle oldu galiba. Baksana araba maraba diyor.
Yok anne, baksana adam ne kadar aç.
Al hayatım. Hülya, şu dolaptaki çikolata bizim geçen bayram getirdiğimiz çikolata mı?
Yok canım, o çoktan bitti.
Biz her sene kurbanı aynı kişilere dağıtırız da... onlar da şükran borçlarını sunmak için bize çikolata getirmişlerdi. Ucuz, ucuzundan tabii yani ucuz.
Evde mangal falan çok tehlikeli.
Allah korusun, yangın mangın çıkarsa paşa dedemin yalısı gider.
Nuri kardeşim, şu mangalı artık söndürüver. Yeter.
Şu etler de pişsin, bitiriyorum Kudret abi.
Bence de söndürün. Bütün duman paşa dedemin tablosuna gidiyor. İs oldu canım, böyle şey olur mu Allah aşkına?
Fakirler işte efendim. Nereden bilecekler paşa dedenin kıymetini?
Paşa dede de alemci bir arkadaşa benziyor. <laughs>
Ne münasebet.
Kadir'cim göndersen artık. Yeterince yediler. Değil mi?
Ay Nuri, şöyle müzik koyup da oynasak artık ha. Benim içim kaynadı. Ay neredeydi sizin müzik setiniz? Ha? Ay hadi bari teyzeciğim, Hülya. E, oturmaya mı geldik canım? Ha? Ah, ah.
Tabii tabii oynayın canım. Bayram demek neşe demek. Hop Kadir, şu hanımlara bir müzik ayarla ya. <laughs>
Efendim ben bunlar kadar yüzsüz insanlar görmedim. Şimdi kovacağım, yaptığım iyilik boşa gidecek. Ben en iyisi bunlara bir müzik koyayım.
Oh! Allah! Oh, oh! Ah, ah! Oh, oh!
Hadi kalkın kalkın hepiniz hadi oyna oyna.
Hadi bari Olmaz hadi hadi. Ama bayram canım bayram. Oh, oh! Ah, ah! Hülya! Hadi bakalım, hadi hadi.
Hadi hadi hadi. Hadi canım. Bayram bu bayram. Hadi hadi. Oh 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 oh. Ah ah. Aman da aman. Evladım ben bilmem yavrum. Yapma yapma. Aa, olmaz ama. Evladım bakalım bayram. Hadi hadi hadi. Buyurun. Hadi yavrum. Evladım ben bilemem. Aman aman aman. Oh oh. Oh.
Bayramın birinci günü evde oynayan insanlar ve ağır bir mangal kokusu vardı. İkinci günü ise dedemin tipik bunalımları.
Ne biçim bayram bu? Niye bize kimse gelmiyor?
Kimi bekliyorsun Kudretciğim? İstanbul'da kimimiz var bizim?
Ne bileyim ben. Hülya'nın kardeşleri gelebilir. Mustafa gelebilir, İpek gelebilir, onun kocası gelebilir. Biz onların büyüğü sayılmıyor muyuz?
Aman canım, şimdiki gençleri bilmiyor musun? Bayram ziyareti mi kaldı eskisi gibi?
Evet. Eskisi gibi saygı da kalmadı.
Şöyle bir dışarı çıkıp dolaşsak mı? Ha?
Nereye dolaşacakmışız soğukta?
E, ne bileyim canım, e, şöyle alışveriş merkezine falan giderdik.
Ee, ne yapacaksın alışveriş merkezinde?
Yani sen bunaldın diye söyledim ben.
Bahriye, benim bunaldığım zaman alışveriş merkezlerine gittiğim ne zaman görülmüş?
Belki de ondan geçmiyor sıkıntın. Şöyle el ele yürüsek, unutursun belki kimsenin gelmediğini.
Ne el elesi Bahriye, ne diyorsun sen ya?
Kaptan, siz biliyor musunuz el ele ne demek?
Bilmez miyim yenge hanım? Yenge hanım, aşıklar gibi ha böyle el ele yürümekten bahsediyor.
Bak, bazı insanlar aşkı hiç unutmuyor.
La havle ve la, la havle ve la.
Hulya, ara çağır şu kardeşlerini gelsinler. Babam yine afakanlar bastı.
Niye çağırayım Kadir? Mangal kokan ev nasıl olurmuş öğrensinler diye mi?
Aman be, aman be, her şeyde başıma kalkmasan olmaz yani ha.
Ben kimseyi çağırmam Kadir.
Ah Mustafa yok mu o Mustafa, o kayınço Mustafa. İnsan gelir bir eniştesinin elini öper ya.
Hadi biz İpeklere gidelim bari.
Olmaz, ben onlardan büyüğüm. Önce onlar gelsinler.
Aman aman, her bayram aynı muhabbet.
Var şu Hasan'la Rafi'yi arayayım da onlar oyalasınlar babamı.